Tüm dünya tarafından bilinmektedir ki katil İsrail Gazze'de büyük bir katliam yapıyor. Kardeşlerimizi şehit ediyor, kadınlarımızı dul, çocuklarımızı yetim bırakıyor.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Biz Müslümanlar olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin Gazze'deki kardeşlerimize yardım etmesini beklerken bırakın yardım etmeyi, İsrail'e giden ticaret malları bile engelleyemiyor. Ve bu hakikati dile getiren Mesut hocamızı görevden uzaklaştırıyorlar. Mesut hocamızın göze- görevden uzaklaştırılmasını kınıyor ve bu hatadan dönülmesi gerektiğini hatırlatıyoruz. Mesut hocamızın söylediklerini söylüyoruz. Ey yöneticiler! Neden orduları Aksa'ya göndermiyorsunuz? İsrail'e giden ticaret mallarına neden engel olmuyorsunuz? Allah'tan korkmuyor musunuz?
Tekbir! Tekbir!
Sizleri Allah'tan korkmaya ve sorumluluklarınızı yerine getirmeye davet ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden dinlediğiniz için kardeşler.